Pazarcılar tam da tezgah kuracakları yere araç park edildiğini görünce önce şaşırdılar, sonra da kendilerince bakın nasıl bir çözüm buldular.
Üç tane penye alana bir tane araba veriyoruz.
Gelip geçemiyor vatandaş.
Promosyon değil, bu arabayı unutmuşlar.
Pazar kurulacağını unuttu. Aracını kaldırıma park edip gitti. Ortaya bu görüntü çıktı.
Belediyeyi çağırdık, belediye gelmedi. Polisi çağırdık, polis gelmedi.
Mecburi biz de pazarcılar olarak arabayı ortaya çektik.
İstanbul Avcılar'da semt pazarını açmaya gelen esnaf yol ortasındaki aracı görünce neye uğradığını şaşırdı.
Herhalde unuttu, sahibi yok. Zaten geçemiyoruz pazar arabaları, bebek arabaları.
Kenardaydı, ortaya çektik iplerinden, kureklerden.
Hadi baba hadi hadi gayret.
Bir süre sonra zabıta geldi.
Ruhsat numarasından bak, bunu bir yerden bulalım ya.
Sonunda sahibine ulaştılar.
Ya böyle bir aksilik olmuş, insanlara da biraz rahatsızlık verdik.
Biraz zorladı ama otomobil de pazardan çıkarıldı. Herkes rahat bir nefes aldı.
Tamam abi, devam et abi. Yavaş, yavaş.